Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz?
Merhabalar sevgili Başak Burçları. Bu videomuzda Nisan ayını konuşacağız. Nisan ayına Venüs'ün ve Merkür'ün retrosuyla giriyoruz. Aslında bu ikili Mart ayında retroya başladılar. Koç burcunda başladılar retroya ve şimdi artık Balık burcunda geriliyorlar ve 10 Nisan'da Merkür'ün retrosu bitecek. 14 Nisan'da da Venüs'ün retrosu bitecek. Dolayısıyla bunlar sizi nasıl etkiliyor? Biraz bunları anlatmak istiyorum. Tabii ki retrolarda artık biliyorsunuz, aşinasınız. Yeni başlangıçlar yapmak için, yeni kararlar almak için, radikal işlemler yaptırmak için, Venüs de retro olduğu için güzellikle alakalı özellikle yeni bir ilişkiye başlamak için, evlenmek için çok da uygun bir süreç değildir. Eski ilişkilerden tekrar yeni bir ilişkiyi başlatmak için de çok uygun bir zaman değildir. İlle de hani işte eski aşklarla tekrar başlamak istiyorsanız bile en azından retro bitimini beklemenizi tavsiye ediyorum. Hani o ciddi kararları almak için. Çünkü böyle biraz dalgınlık, kafa karışıklığı ve bir takım ilişkilerle ilgili problemler gündeme gelebilir bu süreçte. Tabii bu ikilinin böyle Balık burcunda retro olması ki bu ikilinin yanında Kuzey Ay düğümü ve Satürn de olacak. Tam sizin karşıt burcunuzda olduğundan sizi çok önemli şekilde aslında etkiliyor. Önce gölge taraflarını aktarmak istiyorum. Sonra da olumlu etkilerine geçmek istiyorum. Ya da olumlu anlamda nasıl değerlendirebilirsiniz? Onları da aktarmak istiyorum. Gölge anlamda bazı ilişkilerde sorunlar yaşayabilirsiniz. Yani böyle düşmanlıklar görebilirsiniz. Özellikle geçmişten gelen insanlar. İşte belki işte iş yaptığınız insanlar, belki ortaklıklar veya işte ne bileyim arkadaş çevrenizle ilgili belki bir takım işte insanlardan bazı sorunlar yaşamak, yanlış anlaşılmalara açık olmak, yanlış anlamaya açık olmak, iletişim problemleri yaşamak söz konusu olabilir. Hakikaten sizin için de böyle eski aşkların gündeme geldiği bir süreç, sizi aradıkları bir süreç olabilir. Aynı zamanda işte ortaklık yaptığınız insanlarla bazı anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Evliyseniz veya bir partneriniz varsa eşiniz veya partnerinizle bir takım böyle sorunlar yaşayabilirsiniz. Yani biraz böyle ilişkilerle ilgili problemleri tetikleyebilir. Size karşıdan baktığı için sağlıkla alakalı da bazı yüzleşmeler getirebilir. Sağlıkla ilgili ne bileyim işte tahliller, tetkikler, belki biraz hastane işleriyle ilgilenmek, rutin kontrollerle ilgilenmek Biraz bunlar da böyle Nisan'ın ilk başlangıcı sizin için geçebilir. Yani süre böyle geçebilir. Zaten bu retrolarda bakın siz biraz daha ilişkilerinizi ve kendinizi aslında gözden geçireceksiniz gibi gözüküyor. Yani böyle bir süzgeçten geçirmek gibi. Yani böyle bir geçmişten bugüne işte davranışlarınızı, düşüncelerinizi fark ettiğiniz de bir süreç olacak aslında ve böyle de yapmanız gerekiyor. Yani çünkü evet retro bir süreç ama çok da kalıcı, önemli kararlar da alacağız aslında burada. Satürn de işin içerisinde olduğu için. Belki çok içsel olacak bu kararlar. Belki bunları uygulamaya retro bitiminde geçeceğiz ama evet bize böyle çok sağlam adımlar da attıracak günün sonunda bu retrolar. Adım demeyeyim de yeni adım gibi düşünmeyin. Yani önemli içsel kararlar aldırtacak diyelim tekrardan. Şimdi olumlu tarafından baktığımız zaman ise bazı ilişkilerden hak edişler de gelebilir. Özellikle bir yerden işte bir şey bekliyorsanız, ne bileyim işte bir başvuru yaptığınız yerden bir haber bekliyorsunuzdur. Veya ne bileyim ortak bazı işleriniz vardır veya eşinizin beklediği bir şey vardır, partnerinizin beklediği bir haber vardır. Bu haberler gelebilir. Özellikle sürüncemede kalmış, belirsiz olan, tamamlanmamış şeylerin tamamlandığı bir zaman dilimi olabilir aynı zamanda. Ve bitmesi gereken ilişkiler bitebilir. Ve daha böyle kalıcı olan ilişkiler daha da güçlenerek aslında bu retrodan çıkabilir. Yani siz böyle ilişkileri, ilişkilerdeki alma verme dengesini, kendinizin buradaki rolünü, işte karşınızdakilerin size neler kattıklarını falan biraz böyle süzgeçten geçirip aslında daha sağlam kararlar alacaksınız diyebilirim bu retro süresince. Ve bir diğer konumuz 13 Nisan'da Terazi Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Şimdi bu dolunay sizin 2 ve 8. ev aksınızı etkiliyor. Dolunay esnasında Venüs durağan ama çıkmak üzere 14 Nisan'da bitecek ya. Yani dolunay oluyor hemen retro bitiyor ertesi günü. Tabii Terazi Burcu'nda olduğu için Venüs'ü burada önemsiyorum. Çünkü Terazi Burcu'nun yöneticisi Venüs'tür. Yücelim yöneticisi Satürn'dür. Onlar beraberler zaten şu anda Balık Burcu'nda. Ve Karon etkili bir dolunay. Çünkü Güneş'le Karon Koç burcunda kavuşuyor olacak. Dolayısıyla Karon'un çok baskın, yoğun etkili olduğunu görüyoruz bu dolunayda. Ve yine dolunayda Mars'ın da son derecelerinde Yengeç burcunda olduğunu ve o Merkür, Kuzey Ay düğümü, Satürn, Venüs'e güzel bir açı yaptığını görüyoruz. Dolunaylar biliyorsunuz ki yüzleştirir, açığa çıkartır, görünür kılar ve bununla ilgili artık bir tamamlanmaya ve bir karara doğru gitmemizi aslında gösterir. Gideceğimizi daha doğrusu gösterir. Ve 2 ve 8. ev aksı parayla ilgili bir akstır, alma verme dengesiyle ilgili bir akstır veya ilişkilerle ilgili bir akstır ki zaten terazi koç aksı da direkt ilişkilerle ilişkilidir. Yani ilişkilerle ilgilidir.
Dolayısıyla siz hem maddi konularla alakalı bir takım kararlar alabilirsiniz. Belki bir haber bekliyorsunuz, işte bir iş başvurusu yaptınız veya ne bileyim belki yöneticinizle görüştünüz, terfi ya da zam istediniz. Veya belki kendi işinizi sahibiydiniz ve kendi işinizle ilgili bir takım kararlar almıştınız belki. İşte bunlarla ilgili sonuçları getirebilir bu dolunay. Bunun dışında belki de ilişkilerde ayrılık, bitiş, sonlanma, tamamlanma veya mevcut ilişkinizde başka bir duruma doğru geçme, yani daha ciddiyete doğru geçme. Hani belki işte bir partneriniz var, romantik bir ilişkiniz var. Evlilik adımı atmak isteyeceksiniz belki. Bununla ilgili bir karar alacaksınız. Bunun dışında belki gelirlerinizi arttırmak için işte ek iş yapmak veya ne bileyim hedeflerinizle ilgili belki bir değişiklik, belki uzun zamandır ertelediğiniz bir hedefiniz var ve belki bununla iş kurmak istiyorsunuz ve bununla ilgili belki eğitim alacaksınız, eğitim vereceksiniz, kendinizi geliştireceksiniz. Yani bu tarz konular, yani kişisel gelişiminiz ve tüm işte ikili ilişkiler, maddi konular bu dolunayın konusu olabilir sizin için. Haberci bir dolunay, aynı zamanda beklediğiniz haberlerin geldiği bir süreç olabilir. Aynı zamanda ve böyle bazı belirsizliklerin artık böyle bittiği, tamamlandığı bir süreç olabilir. Ve 16 Nisan'da Merkür Koç burcuna girecek. Yani sizin 8. evinize girecek artık. Peki bu süreç sizi nasıl etkiliyor? Bu Merkür Koç süreci sizi çok daha araştırmacı, çok daha gözlemci hale, çok daha sorgulayıcı bir hale getirebilir. Olumlu anlamda belki böyle önemli eğitimler alabilirsiniz. Özellikle böyle gizli, derin konuları daha çok sorgulayabilir ve araştırabilirsiniz. Aynı zamanda kendi içsel konularınıza dair de işte kendinizde bir takım fark ettiğiniz şeyler var belki. Ya kendimde şöyle bir taraf var, bunu iyileştirmek istiyorum veya kendimde şunu fark ettim, bunu araştırmak istiyorum. Nedir bunun aslı astarı gibi. Daha böyle kendinize yöneldiğiniz, kendinizle ilgili kararlar aldığınız bir süreç olabilir. Maddi konularla alakalı da aynı zamanda gündem getiriyor. İşte belki bankacılık işlemleri, ne bileyim böyle alım satım konuları, ortak gelirlerle ilgili konular, bir takım işte başvurular yapmak, yasal konular, resmi işlemler veya ne bileyim yatırım yapmak ya da işte borç çekmek, kredi çekmek gibi konular. Belki bu konuları daha fazla araştırdığınız, bu konularda daha belki girişimci olduğunuz bir süreci de gösterebilir. Aynı zamanda sırlı konular açığa çıkar, gerçeklerle yüzleşirsiniz bu süreçte. Siz de hem merak edersiniz hem de zaten kulağınıza gelir bir şekilde. Gölge tarafına baktığımız zaman ise belki biraz daha krizli bir süreci gösterebilir. Maddi krizler, ilişkideki kıskançlık krizleri, güç mücadeleleri veya işte belki o sırların açığa çıkması bir takım başka problemleri de gündeme getirebilir. Veya sizin biraz daha böyle takıntı yaptığınız şeyler olabilir. Yani kafanıza taktığınız şeyler ki sizin yönetici gezegeninizdir Merkür. O yüzden Merkür'ün konumu her zaman önemlidir sizin için. Dolayısıyla biraz böyle kendinizi sakladığınız bir zaman dilimi olabilir. Yani böyle hemen kendimi öne atmayayım, işte yanlış anlaşılırım veya belki biraz daha Karanlık bir şekilde kafaya bir şeyleri takmak. Hani böyle kindarlık, intikamcılık veya işte öfke patlamaları Koç burcunda ne de olsa ve bunların getirdiği zararlar ilişkilere yani ya da fevri, dürtüsel bir şekilde maddi konularda işte karar almak, düşünmeden karar almak falan, bunların sonuçlarını yaşamak bunları getirebilir. Demek ki biraz daha bu konularda dikkatli olmakta fayda var. Olabildiğince Merkür Koç'ta böyle temkinli gitmek, işte o aceleci olmamak, fevri davranmamak iyi gelebilir diyebiliriz. Ve 18 Nisan'da Mars Aslan Burcu'na geçecek. Yani 12. evinize geçecek. Bu süreçte biraz daha yine maneviyat öne çıkabilir. Aynı zamanda bilinçaltı konuları, terapi, tedavi, işte kişisel gelişim konuları, kendinizle ilgili konular, yani sizi ilgilendiren içsel konular daha fazla gündeminizde olabilir. Daha fazla bu konularda aksiyon almak isteyebilirsiniz. Harekete geçmek isteyebilirsiniz. Bunun dışında bakın yurt dışı bağlantılı işler, freelance işler, işlerinizin yoğunlaşması, online işler veya eğitimler, bunlara yönelmek söz konusu. Sağlıklı yaşamak isteyebilirsiniz. Bununla ilgili hayatınızda aksiyonlar alabilirsiniz, kararlar alabilirsiniz. Uyku problemleri yaşayabilirsiniz. Bunları çözmek isteyebilirsiniz. Gölge anlamda belki biraz daha düşmanlıklarla mücadele etmeniz gerekebilir veya harekete geçmekle ilgili belki biraz daha böyle kendi iç dünyanızda çözmeniz gereken şeyleri fark edebilirsiniz. Çünkü Mars 12. evde böyle çok harekete geçmek konusunda çok iyi diyemeyiz ve bu da biraz böyle bastırılmış öfkeyi ve dürtüsel tepkileri de beraberine getirebilir. O yüzden bu süreci böyle iç dünyanıza yönelerek aslında hani adeta böyle bir şarj ediyorum kendimi gibi. Yani biraz böyle arka planda neler olup bitiyor, bunları saptıyorum. Burada bir takım sorunlar saptadıysam kendimde, davranışlarımda, hareketlerimde belki bunları çözebilirim tarzında yaklaşırsanız daha iyicil olabilir. Sağlığınıza önem vermeniz daha iyicil etkiler getirebilir bu süre zarfında. Tabii ki Mars burada ticaretle ilgileniyorsanız, yani maddi konularla alakalı, iş ve kariyerle alakalı da böyle bir azmi, böyle bir hareketliliği getirebilir olumlu tarafından baktığımızda. İlişkilerle alakalı ise belki biraz daha ilişkilerde böyle şüphelendiğiniz şeyler olabilir. Partnerinizden şüpheleniyor olabilirsiniz veya iş arkadaşlarınızdan şüpheleniyor olabilirsiniz. Tabii ki bu şüphe eğer böyle çok böyle bastırıp bastırıp öfke olarak açığa çıkmayacaksa belki yerinde bir şüphe olabilir ama işte orada o davranışlarınız, o enerjinizi nasıl kullandığınız da aslında önemli olacak. Hani belki gölge etkisi açısından bu konuda bir uyarı yapabilirim, altını çizebilirim. Yoksa evet belki de hakikaten yani düşmanlıklar yapan insanlar olabilir yani hayatınızda ama sizin verdiğiniz tepki ve hareketiniz de aslında burada önemli olacak. Hani derler ya haklıyken haksız konuma düşmek. Yani öyle olmamak için daha belki o Mars'ı iyi çalıştırabilirsiniz, olumlu çalıştırabilirsiniz 12. temalarında.
Ve 19 Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiyor. Bu sizi rahatlatacak hakikaten. Size güzel bir açı yapacak. İki toprak elementi trine açı kuracak bu süreçte. Ve Güneş tabii ki bir ay boyunca sizin 9. ev konularınızı aydınlatacak. Dolayısıyla yurt dışına seyahat etmek, vize pasaport işlemleriyle ilgilenmek veya böyle bir konu hiç yoksa hayatınızda belki dava mahkeme konuları, resmi işte konular, başvurular, alanınızda uzmanlaşma arzunuz, işte bununla ilgili harekete geçmeniz, sınavlar, ne bileyim yolculuklar ya da işte eğitim almak, eğitim vermek konuları. Biraz daha bu konularla haşır neşir olabilirsiniz. Zaten daha araştırmacı ve sorgulayıcı sanki olacaksınız. Yani daha olayların derinini görmek isteyeceksiniz. Kendi hakikatinizin arayışında sanki olacaksınız. Bununla ilgili daha fazla belki araştırmacı olacaksınız. Bilginin peşinde olacaksınız diyebilirim. Veya statü anlamında belki bir başarı elde etmek bu süreçte sizin için yine söz konusu olabilir. Ve 27 Nisan'da Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay hepimiz için çok önemli. Önemli bir açı kalıbının içerisinde, önemli bir görünüm var burada. Nedir bu görünüm? Önce bir onu anlatayım. Tabii biraz genel etki ama sizi nasıl etkileyecek oraya geleceğim aslında işin gerçeği. Allah'tan ki yeni ay size güzel bir açı kuruyor. 9. evinizde Boğa burcunda bir yeni ay. Yeni ay biliyoruz ki yeni adımlar, yeni girişimler, yeni karar ve başlangıçlarla ilişkilidir. Fakat yeni ay esnasında Mars, Plüton ve Lilith arasında böyle bir tek kare açı kalıbı var. Sabit burçlarda Lilith Akrep'te, Mars Aslan'da, Plüton Kova'da ve bu tek kareye yeni ay grand kare yapıyor. Yani grand kare açı kalıbı oluşuyor bu dördü arasında. Ve grand kare açı kalıbı biliyoruz ki çok yoğun bir enerjidir ve gölge anlamda fazlasıyla mücadele edeceğimiz konuları gösterebilir ve tabii engelleri de gösterebilir. Bunun dışında tabii ki sabit burçlarda, sabit nitelikteki burçlarda olan bu grand kare açı kalıbı biraz böyle inat, güç mücadelesi, çekişme, sabit fikirlilik gibi konuları getireceğinden demek ki daha dikkatli olmak lazım. Yani neyde inat ediyoruz? Ya da neyde çok fazla önümüzü görmeden ya da işte hiç böyle farklı bakışlarını görmeden neyde çok diretiyoruz? Belki hepimizin biraz bu konuları sorgulaması gerekebilir. Ve yeni ayda bu açı kalıbıyla beraber tabii ki yorumlayacak olursak sizin için rutin hayatınızın değiştiği, dönüştüğü bir süreci getirebilir bakın. Belki işten çıkacaksınız, belki iş yerinizde bir pozisyon, statü değişikliği olacak, belki taşınacaksınız, belki yeni bir iş kurmak adına harekete geçeceksiniz. Ya da önemli bir eğitim belki alacaksınız veya bir yetkin olduğunuz konuda eğitim verme kararı alacaksınız. Aslında size dedim ya güzel etkileyecek bu açı kalıbına rağmen. Tabii ki bu açı kalıbı ile ilgili bazı uyarılar yapmak istiyorum ilk etapta. Sonrasında bunun olumlu ve diğer taraflarına geleceğim sizin için.
Şimdi gölge anlamda evrak işleriyle ilgili böyle dolandırıcılık, kandırılma, manipülasyon konularına karşı temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda ilişkilerdeki bir takım böyle düşmanlıklar, samimiyetsiz işte insanların çevrenizde bulunması, hani böyle ayak kaydırmak gibi, işte iş yerinde böyle bir takım gizli böyle saklı manipülasyonlar gibi belki. Belki iş yerinde ya da belki başka ne bileyim alım satım yapacaksınız, davanız var belki, bilmiyorum, ya da bazı evrak işleriniz var, işte imzalar atacaksınız, önemli kararlar alacaksınız belki. Tüm bu konularda hem ilişkiler hem de böyle önemli evrak işlerinde, alım satım konularında, ortaklıklarla ilgili konularda daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle bu süreçte, bakın bu süreç Nisan ayının sonunu kapsıyor ve Mayıs ayının da aslında ilk yarısını etkiliyor hemen hemen. Bu süreçte böyle herkese güvenmemek, sırrınızı vermemek, bir açığınızı vermemek iyi olacaktır. Ve evrak işlerinde de dikkatli olmak, işte nereye ne imza atıyorsunuz, kim ne söylüyor, kim sizi hangi konuda ikna etmeye çalışıyor. Yani hemen atılmak yerine biraz böyle gözlemci kalmak, araştırmacı olmak süreci daha iyi ve olumlu geçirmenize vesile olabilir. Olumlu tarafına bakalım şimdi, çünkü her göstergenin olumlu tarafı mutlaka vardır. Veya burada çok zorlu açı görsek bile bunun mutlaka bir hayrı vardır veya farklı bir yorumu vardır. Farklı olarak şöyle bir yorum yapabilirim buna. Belki zaten hali hazırda iş yerinizde veya yakın çevrenizdeki ilişkilerde sorunlar yaşıyorsunuz diyelim ki. İşte bu yeni ayla beraber artık bu sorunlara bir dur demek isteyebilirsiniz. Yani bununla ilgili o daha enerjik bir şekilde mücadeleci olabilirsiniz. Hani böyle kendinize yönelerek, kendi çıkarlarınızı da aslında gözeterek bazı kararlar alabilirsiniz. Yasal konular olabilir bu, maddi konular olabilir, iş hayatınızdaki konular olabilir bu aynı zamanda. O yüzden sanki bir de bu yeni ay bir krizin üstesinden gelmek gibi de böyle çalışabilir hayatınızda. Ve 30 Nisan'da Venüs Koç burcuna giriyor. Yani 8. evinize giriyor. Burada biraz böyle maddi konularda iyice etkiler getirebilir Venüs öncelikle. İşte elinize para geçebilir, beklediğiniz paralar gelebilir, size borcu olan insanlar borcunu ödeyebilirler. Veya siz biraz daha böyle maddi konularla alakalı olabilirsiniz. İşte yatırımları düşünebilirsiniz, gelirlerinizi arttırmayı düşünebilirsiniz, borçlarınızı yapılandırmak isteyebilirsiniz veya borçlarınızı kapatmak için bir takım yollar araştırabilirsiniz. Daha böyle cesur bir şekilde hani böyle derler tak önüme koydum ve bu sorunu nasıl çözeceğim gibi daha böyle çözüm odaklı olabilirsiniz. Yani krizlerin üstesinden soğukkanlılıkla geldiğiniz bir sürece getirebilir. Tabii ki Venüs bu Koç seyahatini Mayıs'ta daha çok etkisini hissedecek ama olsun, Nisan'ın sonunda da olsa etkilerini bir anlatmak istedim işin gerçeği.
Gölge anlamda ise biraz böyle krizli ilişkiler, ilişkilerde böyle kıskançlıklar ve burada hızlı başlayan, hızlı biten ilişkileri getirebilir. O yüzden demek ki böyle belki hani pişman olmamak adına hani çok aceleci olmamak iyi olur. Hem maddi konuda hem ilişkilerle ilgili konularda. Hem yani kadınlarla ilişkilerde de hani aynı zamanda işte arkadaşlık, dostluk kurarken de, romantik ilişkiye başlarken de yine de böyle çok hızlı davranmamak, aceleci olmamak iyi gelebilir bu süreçte. Ve belki de bu seyahatte, Venüs Koç seyahatinde böyle estetik ameliyat, güzellikle ilgili konularda da bakın biraz böyle kararlar alabilirsiniz baktığımızda. Evet, şimdi hafta hafta ayımızı değerlendirelim. 1 ve 6 Nisan haftası. Bu hafta sizin daha çok hedeflerinizle alakalı kararlar aldığınız bir hafta. Bir şeyleri böyle düzenlediğiniz bir hafta. Sanki böyle haberler gelecek. İşte ne bileyim başvurduğunuz yerde haberler gelecek belki ya da işbirliği yapacaksınız veya sosyal çevrenizden bir ilham alacaksınız veya destek göreceksiniz ve bununla ilgili bakın böyle kararları getiriyor. Yani nispeten tüm burçlar için aslında yine retro olmasına rağmen güzel bir hafta. Hak edişlerin geldiği bir hafta. Size de bakın böyle olabilir. Yani hak edişler gelebilir. Parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, hedeflerinizle alakalı, ideallerinizle alakalı güzel bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. 7 ve 13 Nisan haftası Dolunay haftası. Dolunay'ı anlattım, o yüzden tekrar Dolunay'ı anlatmayacağım. Dolunay'ın etkileri aktif yani bu hafta. Ekstra olarak bu hafta Merkür de düze geçiyor. Bunu da tarihini vermiştim. Şimdi bu haftaya baktığımız zaman yine bakın ilişkiler. İlişkilerde sanki bir takım sorumluluklar almak, ilişkilerde kalıcı uzun vadeli kararlar almak, önemli insanlarla işbirliği yapmak, yurt dışı bağlantılı konular veya statü, mevki ya da resmi alanlarla ilgili konularda bazı haberlerin gelmesi. Fakat bunun yanında belki önemli insanlar, işte aile büyükleriniz olup akrabalar olabilir. Onların belki bir sağlık sorununun olması, bunun haberinin gelmesi de bakın söz konusu. Veya bu hafta tedavi olmakla ilgili de bazı kararlar alabilirsiniz. Tedavi, ameliyat gibi konuların gündeminde yaşayabilirsiniz. 14 ve 20 Nisan haftasına bakalım şimdi. Şimdi bu hafta aslında güzel, Venüs de düze geçiyor. Yeni fikirler, hayaller, projeler, freelance işler, yurt dışı bağlantılı mevzular, tüm bu konularda böyle yeni yeni adımlar atmak isteyebilir. Yeni kararlar alabilirsiniz aslında, gayet güzel. Fakat bir diğer yandan bazı durumlara da dikkat etmeniz lazım. Nasıl durumlar bunlar? Yani çok iyi analiz etmenizi tavsiye ediyorum. Yani böyle çok nasıl diyeyim, hayali iyimserlik içerisinde olabilirsiniz bakın. Böyle bir düşünmeden hani harekete geçmek isteyebilirsiniz. Böyle bir Ne derler ona? Hani böyle bir çocuksu bir heyecanla bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz ama çok güzel, gayet güzel bir enerji. Yine de temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. Yani böyle o çocuksu heyecan çok güzel. Bunu koruyarak belki de böyle analiz etmek, yani böyle artısını eksisini araştırarak bir şeyleri başlatmak iyi olabilir. Bu hafta için bunu söyleyebilirim size. Ve Nisan ayının sonuna bakalım. 21 ve 30 Nisan zamanına bakalım. Burada zaten yeni ay zamanındayız. Yeni ayın etkilerini anlatmıştım. Bu süreçte rutin hayatınızla ilgili bakın değişiklikler, iş hayatınız, çalışanlar, iş arkadaşlarınızla ilişkiniz, hizmet verme şekliniz veya taşınmak, yer değişikliği, iş değişikliği gibi konular. Bu konulara dair bakın bazı son kararlar, tamamlanmalar bu süreçte sizin için söz konusu olabilir. Burada da bakın böyle çok önemli adımlar atacaksınız gibi geliyor. Uzun vadeli kararlar alacaksınız gibi geliyor bana. Belki bazı iş hayatınızdaki krizler veya engelleri çözmek istediğiniz bir haftada olabilir. Hani böyle nasıl diyeyim, yeter artık gibi böyle bir artık bunu yapacağım ya da artık bunu yapmayacağım gibi böyle bir engeli kalıcı anlamda aşma arzunuz olabilir. Bununla ilgili harekete geçebilirsiniz veya öyle bir haber gelecek ki belki çok köklü bir değişiklik olacak hayatınızda. Sanki bu hafta biraz böyle bir etki de var diyebilirim. Evet sevgili Başaklar, umuyorum ki güzelliklerle geçsin bu ay ve bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiler.